Papatya toplamaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Gel aşkım. Hoppa.
Onun içinde yatacak yeri var mı?
Daha koltuk takımı almamışlar.
Şu taş mı?
Neye benziyor?
Taşa.
Evet, taş o zaman. <laughs>
Koyuna at.
At hadi.
Koyuna nasıl atayım ben ya?
Niye atacağım diyorsun o zaman?
Arkadaşlar biz buradan inemeyeceğiz. Şiş beni kucağına alacak. Sen beni kucağına alacaksın, ablam da kendi başına.
Hayır, ben seni şuradan yuvarlayacağım.
Kucağına alacaksın.
Kucağıma almayacağım.
Ablam
Çünkü hayat bu. Düşe kalka öğrenilir. Anladın mı?
Aa, götüme iğne battı.
Düzgün konuşsana kızım.
Götüm.
Ya niye aşkım biraz gülsene ya. <laughs> Ağlayacağım ya. Senin için yaptım bu kadar şey. Bu ne suratsızlık ya.
Gülmekten de nefret ederim.
Evet, o da yenir.
Ne kadar büyük.
Evet. Kuzenimle piknik keyfi.
Çok dengesiz. Denge tutamıyor uçurtma. Yani böyle zeroşlar gibi hareket.
Ne gibi?
Zeroşlar gibi.
Zeroşlar.
Hadi abi yapabiliriz.
Uçurtma uçuranların yaş aralığı 4-34. Deneme 86.
Atla hızlı ol biraz.
Faruk Bey çok...
Koş Mehmet. Koş Mehmet. Bak kuyruktan içti. Ne oldu?
Vay yavrum. Oo.